Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi ikinci ayet-i kerimeyi okuyorduk. Son kısma geldik. Mevlamız şöyle buyuruyor. Yufassilül ayati. Allah Celle Celaluhu ayetlerini açıklıyor. Şimdi ayet kelimesi iki manada kullanılıyor. Ayet kelimesi. Bir tanesi bizim en çok kullandığımız Kur'an-ı Kerim'deki iki tane o yuvarlak var ya, böyle süslü süslü yuvarlaklar oluyor. İki nokta arası diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'deki iki nokta arasına ayet deniyor. Bunlara aslında yani Kur'an-ı Kerim'deki iki nokta arasına ayet-i kerime deniyor. Bir de Allah'ın varlığını ispat eden unsurlar var. İşte güneş, ay, ondan sonra yıldızlar, insanın kendisi. Bunların hepsi birer nedir? Bunların hepsi birer ayettir. Güneş de ayettir, ay da ayettir, yıldızlar da ayettir, yeryüzü, gökyüzü, canlılar hepsi birer ayettir. Neden hepsi birer ayet? Çünkü Allah'ın varlığını ishar ediyorlar. O yüzden bunlara da ayet deniyor. İşte Mevlamız önce yani ayet-i kerimenin ilk kısmında güneşle aydan bahsettiği için yufassilül ayati, işte Allah size ayetlerini açıklıyor. Bak güneşe dikkat çekti Allah. Aya dikkat çekti. Başka ayet-i kerimede yıldızlara dikkat çekiyor. İşte mesela diyelim ki başka başka ayet-i kerimelerde e, Mevlamız buyuruyor ki dağ gibi gemiler denizin üzerinde gidiyor diyor. Hiç düşünmüyor musunuz? Yani bunların hepsini kim veriyor bu kudreti? Hani suya. İşte Mevlamız buyurdu ki yufassilül ayati. İşte Allah Celle Celaluhu ayetlerini açıklıyor. Leallekum, umulur ki siz biliqai rabbikum, Rabbinizle karşılaşacağınıza, liqai karşılaşmak manasında, Rabbinizle karşılaşacağınıza yuqinun, tam manasıyla iman edersiniz. Mana bu. Şimdi liqai rabbikum, burası çok tatlı bir üslup var, ifade var burada. Mesela e, Rabbinizle karşılaşmak ya da Rabbinin huzuruna çıkmak. Bakın demek ki insanlar Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Acayip burası. Yani Allah'la karşılaşmak. Mesela değil mi ki bir dostla karşılaşmak nasıl oluyor? Bir insanla bak o senin karşına geliyor, sen onun karşına geliyorsun. Buna ne deniyor? Karşılaşmak, onun huzuruna çıkmak deniyor. Demek ki insanlar Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Tabi hadis-i şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette Allah'ın görüleceğini söylüyor. Yani cennete girenler Allah'ı görmeyi hak edecekler.
Cennete girenler Allah'ı görmeyi hak edecekler. Hatta Ashab-ı Kiram Efendimiz dediler ki ya Resulallah, yani cennette binlerce insan olacak, milyonlarca insan olacak. Nasıl hepsi Allah'ı görecekler deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki dolunay çıktığı zaman dedi, dolunayı görmekte zorluk çekiyor musunuz dedi. E, görmüyoruz ya Resulallah, şey, bir zorluk çekmiyoruz ya Resulallah. İşte Efendimiz buyurdu ki aynı öyle, tabi teşbihte hata olmaz, cennettekiler Mevlamızı görecekler. Ama tabi biz keyfiyetini bilmiyoruz nasıl olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir müjdesi var. Mevlam inşallah bizlere de nasip etsin. Nasip etsin. İşte kıymetliler, Mevlamız buyuruyor ki umulur ki Allah'ın huzuruna çıkacağınıza yuqinün, tuqinün tam manasıyla iman edersiniz. Şimdi